Şurada. Bak.
Tut o yemi öyle sen. Zaten onlar ufak, bize yaramaz.
Bak bak.
Kamerayı alayım da ne olur ne olmaz.
Tamam bak. Bak şuraya çıktı bak. Heh. Böyle en az 20-25 tane.
Al bakayım.
Çok küçük değiller ya.
Al bakayım. Bunu çeksene ya. Şurada büyük mü? Aldım. Al nasıl olan mı? Wow.
Hoppa!
Çekemiyorum. Hastayım bu balığa.
Dur. Dur gitme be.
Ver oltanın ucunu. Aldım ben de olta.
Kaçacak. Hoppa. <laughs> Lambukoya gel. Dur dur. Dur mahvettin tekneyi bir dur. <laughs> Kanka şunu.
Ha.
Ya orada duracaksın işte ya. Allah Allah. Oo, lambuka yiyeceğiz baksana.
Ya sürüsünü kaçırmasaydık iyiydi.
Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün kendime izin verdim. Uzun süredir video çekemiyordum. Malum turizm yoğunluğu var. Orkun kardeşimle birlikteyim. Sağ olsun bana kamerayı tutuyor. Arkadaşlar az önce bir lambuka aldım. Burada şu an <laughs> Orkun balık aldı. Al bakalım, devam ederim ben şimdi. Kanka sen bayağıdır balığa gelmiyorsun. Unuttun herhalde aks.
Yalnız iyi iyi.
Allah Allah. Full mü? Hey maşallah, hey maşallah. Arkadaşlar uyuyakaldık. Gece çıkmadık kolyoza. Allah gündüz dur. Tamam o takıldı. Ona yapacak bir şey yok. Hop. O ne, aşağıdaki babaya bak. Ha, aşağıdaki tırsıymış. Neyse kolyozu içeri alalım. Tırsı önemli değil. Kopar iğneyi. İğneyi kopar, hiç uğraşma. Kolyoz. Yani sen bunu çözene kadar zaten bayağı bir yol kat ederiz. Arkadaşlar açılış konuşmasını yapamadık. Balık aldık. Arkadaşlar lambuka sürüsü gördük. Kolyoz var. Biraz kolyoz alıyoruz. Biraz lambukaya LRF ile jig yapıyoruz. Lambukalar havada uçuşuyor. Çok zevkli. İnşallah size çok güzel bir video izletirim bugün. Keyifli seyirler. Videoda görüşürüz. <laughs> Seni çekmiyor ki. <laughs>
Çekmesiz. Sen oradan balıklarımızı göster.
Kaldır bakayım. Hoppa.
Ha, tamam. Oraya takma kardeşim şeyini, konduracağını. At. Kendine dikkat.
Kolyozu gece de tutuyoruz, gündüz de tutuyoruz. Maşallah. Çaparıyı da dolaştırıyoruz.
Sana atar.
Bizde her yol var. Ben lambuka yapalım.
Açayım. Ha? Orkun yapıştırdı. Çaparecilerin kralı. İnsarda. Oo, ekrana bak.
Oo, sen gelenlere bak.
Oo, kolyoz da var. Tırsi, kolyoz, karışık. Karışık, karışık, karışık. Babacığım ne yaptın ya? Yine almış pırnatayı.
Aldı mı?
Aldı tabii.
Yok lan.
Alsa da. <laughs> Altılı yedili. Oy.
Yavaş.
Ne var? Tırsi var. Kolyoz var. Lambuka var. Ben lazım olanları alayım. Gerçi tırsi de yaşıyor ya. Benim acil bir işim var. Kolyozu at açıyor, kolyozu.
Oo. Hiç öğretmiyorsun bize böyle şeyler.
Aldım. Hadi Allah'ım nasip et. Çok büyük.
Tam da bahsediyoruz niye yemiyor ya?
Oo. Çok büyük. Durmaz bu.
Of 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 of.
Of of of.
İpi çek, ipi çek. Orkun, onu şuraya tak, motoru çalıştır. Kuzu değil bu, abo. Hacı ya kılıç ya orkinos. Kuzu olması yavaş, yavaş çek. Aynen, sağ sancak ver. Tamam, yavaş. Kanka yavaşla. Çok büyük balık. İşimiz zor ha. Ben sana söyleyeyim, birkaç saatimiz var.
Alalım da.
Tut üstünü. İpi toplarsak toplarız. Yalnız <laughs> tişörtümü giymem lazım. Alacağız bu balığı. Sabır edeceğiz, alacağız. Balık çok rahat 150 metre götürdü.
Ama dedim ya çizgi gibi bu niye almıyor bunu diye. İndirdin herhalde sen dibe. Melek göz vurunca aldı.
Kuzu galiba. Orkun bir şişe su getirsene. Çok yandı ip. Tamam. İstop et motoru.
Bıraktı mı?
Yok, bırakma.
Yani dövüşmeyi.
Kanka onu şuraya sabitle. Canlı yayın açsa.
Hayır.
Yamuk sabitledim kamera.
Ha? Şu an sen.
Biraz daha düzelt. Ekran yok.
İyi mi?
İyi. Açalım mı canlı yayın?
Sen bilirsin. Nerede telefon?
Açma açma, boş.
Çıkaralım da.
Ben çekimi güzel yapayım. Ötekini de kur. Ötekini de aç. Kanka onu da ayaklarını açıp şuraya kurabilirsin.
Nereye?
Şeyin üstüne.
Arkadaşlar tişörtümü giyemedim. Kusura bakmayın. Bu seferlik böyle olsun. Güzel bir balık aldık. İnşallah tekneyi almak nasip olur. Nasıl kalama oldu?
İlk etapta iyi bastı ha. Var mı daha?
Nasıl kaldı? Aynayı gördüm ama su çok bulanık.
Oo, evet.
Kuzu galiba.
Şeyi
Evet, kuzu.
bana mı verirsin bunu?
Gel bu tarafa. Oraya. Al kanka.
Kakıç alacak mı?
Bence gel. Orkun. Ver kanka kardeşim. Ya. İşte budur be. İşte budur be. Hoş geldin. Sefa getirdin. Seni arıyorduk.
Oltayı çıkardım. Dikkat et.
Penseyi alalım. Alsana kamerayı yanına. Arkadaşlar. Oh! Arkadaşlar balık ilk bindiğinde çok uzadı. Yani başka bir balık sandım. Kuzu değildi. Orkinosmuş, uzamasından belliydi ama çok dipte yedi. Yani 80 metrenin en dibinde yedi. Maşallah boy, poz, endam her şey var. Balık bize güverteye girdi. Hadi bakalım. Oh. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tişörtsüz olduğum için kusura bakmayın. Ansızın bindi. Balığı aldık. Ava devam ediyoruz rastgele.
Arkadaşlar az önce güzel bir balık aldık. Şimdi başka meraya geldik. Burada kuzu deneyeceğiz. Belki de girda. Canlı yem indiriyoruz. Şöyle bir güzel bir kahvaltı yaparız. Otururuz. Hava da esmeye başladı. Esintili. Yükseldi yani. Basınç da gitti. Güzel bir hava var. Orkun canlı yemi indiriyor. Şuradan hemen bir orkinosumuzu gösterelim. Maşallah. Hiç beklemediğimiz bir anda geldi. Ama güzel oldu. Bize renk kattı kendileri. Allah'a şükür bugün de nasibimizi aldık. Devam ediyoruz. İnşallah bu merada da bir şeyler alırız. Bakalım nasip. Hacı, şu kırmızı kabın içinde şey var mı?
Koyalım. Hangi?
Çatal.
Bu mu?
He. Var.
Var.
Yani bir tane çıkarsana.
Çatal mı bir tane?
Ha, bir tane var orada.
Heh.
Arkadaşlar kahvaltı zamanı. Biliyorsunuz tekne Hyundai 650 olunca her şey mevcut. Ocak, lavabo, tüp, tava, tencere. Ben bayağıdır teknede kahvaltı yapmıyorum. Balık aldık ya, keyfimiz yerinde bir kahvaltı yapalım.
Hayır.
Aa. Ne lan bunun adı?
Bu orijinalde Popovers ama bizim bildiğimiz yumurtalı ekmeğin Amerikan versiyonu.
Arkadaşlar Orkun kardeşimin de bir kanalı var. Kanalın ismi Bir Ölçek. Kendisi böyle ne hamur işi mi oluyor bu? Ya pasta, börek, çörek, hamur işi bu tarz şeyler yapıyor. Böyle Amerikan ne Popeyes mı?
Popovers.
Popovers'miş adı. Böyle bir şey yapmış.
Yumurtalı ekmek.
Yumurtalı ekmeğin böyle bir versiyonu. Şöyle içini açıp peynir, zeytin, domates, reçel. Pankekin şişmiş hali.
Ona benziyor.
Evet.
Tamam. Şimdi bunun arasında domates koyarız, salatalık koyarız, bir peynir. Yiyeceğiz. Ellerine sağlık. Arkadaşlar bu arada ilginiz varsa Biyolçek kanalını takip edebilirsiniz. İlginiz yoksa da benim hatırım için Orkun kardeşim kanalına bir abone olursanız 1000 aboneyi bir geçirelim. Sonra zaten kendi inşallah yürür gider. Çok da güzel tatlılar, börekler, çörekler yapar. Kandırabilirsem seneye bir pastane açarız. <laughs> İnşallah.
Hacı bunların tabanına böyle peynir sürelim olmadı.
Aynen. Araya domates.
Aynen aç, aç bitir. Katla yuvarla, katla yuvarla.
Bir domates yeter mi bize ya?
İşte. İkişer üçer tane koysan yeter bir tane. İki taneye doğrama. Tam şurada az önceki gibi böyle bir cazırtı kopsa iki tane. Ha?
He. Zaten hep kahvaltı yaparken kopar.
Şu an kayıtta mıyız?
Kayıttayız. Arkadaşlar salatalığı niye denize attın diye sakın bana yürümeyin. Bunlar şey. Ne? Gübre gübre. Balıklar yiyor onları. Balıklar yer, kuşlar yer. O yüzden sordum değil mi kayıttan? <laughs> Yok canım. Plastiği demir atmasak yeterli.
Ondan sonra linç gelmesin.
Yo, normalde bir şey atmasan da linç edesi varsa ediyor ya. Bizim insanımız için yani linç etmesi için bir şey yapmana gerek yok.
Tüh, terbiyesiz. Kameraya çıkıyorsun, şapkayı çıkar bari.
Mesela şey diyebiliyor. Şapkandaki beyazlıkları yıkasaydın bari.
Ha, ter olmuş.
<laughs> Ben burada 45 derece sıcakta balık tutup video çekiyorum.
Pis, pis herif. <laughs>
Ya olabiliyor, ne yapalım? Bunda falan.
Doğru mu?
Salatalık bunda.
Yeter ya.
Aç bitir var. Aç bitir bile 15 gram. <laughs> Totalde 8 adet salam 15 TL.
Açıp bitiremiyorsun. Bir tane yiyorsun kaldırıyorsun.
İnsan açınca bitiresi gelmiyor. Neyse yakıt biraz düştü de denize çıkabiliyoruz. Soğan yemezsin diye düşünüyorum.
Soğan tabii ki.
Yani çok çok inanılmaz bir kahvaltı değil ama sonuçta denizde bunu bulan
Sabah da balık yemeyen mi?
yani sabah.
Ne yapalım ya? Orkinos'tan sashimi mi yapalım? Kahvaltı işte. Karnımız doysun.
Yaratıcılık bekliyoruz.
Muhabbet olsun. Tam zaten bence tam kahvaltıya başladığımız anda
Hareket olacak.
balık biner, kahvaltı da gider. Neyse balık binsin de hedefimiz o. Birader sen kameraya alerjin mi var? Otursana şöyle.
Ne bileyim sen şey yapıyor musun? O zaman oradan içecek olur.
Ne içersin? Ya zaten ters ışıkta kalmasak şaşardım da neyse. Kola var, meyve suyu var.
Olur meyve suyu ama vişne olmaz.
Tamam, vişneyi bana bırak. Üf. Bunun arasına ben bir peynir atarım.
Tabii. Yatıracağım peyniri.
Bunun tarifi var mı kanalda?
Bugün gelir. Yani onlar izlemiş olacak ama.
Arkadaşlar bu yediğimiz ürünün tarifi bugün kanalda. Şöyle peyniri sürdük. Amerikanlar, İngilizler çok yiyormuş bunu. Aa, keşke Emre'nin kız arkadaşı İngiliz sorsaydık.
Şeyi o getirecekti.
Kalıbı mı? Getirmedi.
Evet. Bindin mi kardeşim?
Hı?
Bindin mi?
Şimdi nasıl alalım oğlum? Bu şey horoz. <laughs> Hindi pahalıydı. Horoz aldık.
Sakat oldu.
Ha, çatal istedik. Bıçakla işimizi çekiyoruz ya. Birader o zaman sen böyle videolara dahil olup bir şeyler yaptığında getirsen ben yesem teknede.
Olur. Tuz.
Ben pek beceremiyorum da. Tuz mu?
Hı.
Teknede ha? <laughs>
<laughs> Şuradan mı yapıyoruz? <laughs>
Şu kromdan şöyle çek eline. Dur. Tuzumuz var. Yalnız sınırlı sayıda. <laughs> Şey diyor ya. Eser miktarda. Al kardeşim. <laughs> Evet, var. Arkadaşlar. Şöyle bir sandviç oluyor işte. İçi dolu, peynirli, salamlı. Kuzlu mukizli, bakayım tadı nasıl. Oo.
Şimdi harbi güzel oluyor ha.
Bunu sıcakken ikiye böldün mü? Muz, çilek, çikolata.
Uf, waffle gibi ha.
Ya da bal kaymak.
Vallahi ben çok beğendim ha.
Ya bizim yumurtalı ekmek çok yağlı oluyor. Tavada yaptığın çok çekiyor ya. Bunda çekmiyor.
Ben bunu yerim. Bunun içine var ya. Reçel, meçel, labne, mabne, Allah ne verdiyse.
Genelde onlar tatlı kullanıyor.
Arkadaşlar ürünü test ettim. Gerçekten abartmıyorum. Arkadaşım bir 10 numara. Eğer böyle şeylere ilginiz varsa Bir Ölçek kanalından NG tarifi izletin. Ama sizden ricam hem benim kanalıma hem de Bir Ölçek kanalına. Videonun sonunda kanalın etiketini koyacağım. Aşağıda açıklamaya da yazacağım. Bir abone olup bir destek olalım Orkun kardeşime. Şu 1000 aboneyi bir devirsin. Ayarları, önerilmeleri açılsın. Zaten ondan sonra kendi yürür. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Bize afiyet olsun. Ava devam ediyoruz. Görüşmek üzere.